Come here.
Bu çocuk babasıyla beraber şeye gitmiş, tarlaya gitmiş. Çocuğun da akülü arabası traktör şeklinde. Orada bu çocuğa bu işlere alışsın diye ne yapıyorlar? Biçer döverden onun kasasına şey döküyorlarmış gibi yapıyor. O da işi sanki kendisi de yapıyormuş gibi seviniyor. Bacak kadar boyuyla bakmadan. Gerçekten bu iş böyle olur. Yani Türkiye'de ve dünyada çiftçilik gerçekten zor bir iş. Ve baktığınızda bir defa önce çiftçiler yükselen girdi fiyatlarını bir düşünmek zorundalar. Ana ürün verimlerini iklimden değişikliğine etkilenmemesi için çalışmak zorundalar. Uzmanlarımız çok eksik. Yani mesela ilçe tarıma falan gittiğinizde zeytincilikle ilgili doğru düzgün bilgi alamazsınız. Yetersiz araştırma geliştirme kapasitesi var ortada. Mevzuatla sorunlarımız var. Modern bilgi ve teknolojinin eksikliği var. Bütün bunları topladığınızda bir de biz size diyoruz ki gidin tarım yapın. Bir de bu tarımı bir de böyle şey yapıyorsun.
Merhaba.
Bak.
Merhabalar. Siz nereden gelirsiniz daha böyle?
Ya biz trekking'e çıkmıştık da.
He?
Trekking, yürüyüş yani.
Neden?
Nasıl neden? Yani yürüyoruz, spor işte. Spor yapıyoruz.
Abi galesi yok öyle. Dişenmişlik, havadalık. Nereden geliyorsunuz böyle?
Ya biz başlangıçta yörüklere şelaleye kadar yürüyeceğiz dedik. Hemen şu tepenin arkası dediler. 6 saattir yürüyoruz.
Nasıl tarif etti yolu?
Nasıl yani? Yani şu tepenin arkası dedik.
Bak dayı, yürüye yol sorduysan çenesiyle uzattıysa 10 kilometre. Hani şu tepenin ardı dediyse sadece çene. Boynunu kaldırırsa şu tepenin ardı derse 25-30 kilometre. Zaten eliyle şu tepenin arkası derse arabadan aşağısı kurtarmaz dayım. Sizin daha 20 kilometre yolunuz var.
Ne?
Ya kız başınıza ne işiniz var da taşta ya? Gidin ırmak başlarda ile görürseniz arkadaş siz.
Çok cinsiyetçi bir söylem olmadı mı?
Ben onun için mi diyorum canım? Bir karı domuz ile çıkıverse önünüze. Siz en iyisi mi bakın şu asfalta çıkın. Asfalttan pazar minibüsleri geçer. Onlara binin, siz bir an önce evinize gidin, bir sırtınızı başınızı ile bir değiştirin Allah'ınızı severseniz. Hırs olursunuz. Hadi, hadi mangalı çalacağız. Ey Allah. Hiç akıl yok ya.
Gerçekten de öyle bir şey değil bu iş.
Şu an çok moda çiftçi olmak. İnsanlar bir gerçekten geliyorlar ama şöyle bir şey yok. Bunu size söyleyeyim. 4 mevsime uyacaksınız. Açlık tehlikesini önleyeceksiniz. Ekonomik krizlere mani olacaksınız. Bir de sanayi ticareti muhtaç olduğu bir adam olacaksınız. Türk çiftçisi olarak. Buraya önce gidiyorsunuz Ziraat Odası'na. Bu da Ziraat Marşı'nız. 1940'larda yazılmış Ziraat Marşı. Ve Ankara'da o dönemde insanları motive etmek için. Bu arada biz tarım ülkesiyiz. Sanayi ülkesi değiliz. Ve bizim sanayimizin de çoğunluğu tarıma dayalı. Şimdi yeni yeni işte yüksek teknolojiye geçiş yaptık. İHA'larla, SİHA'larla biraz biraz. Onda da daha tam istenilen ölçeklerde değiliz. Yani buraya baktığınızda biz aslında normalde tarım ülkesi olarak devam etseydik ve tarıma dayalı sanayi kullansaydık ve buradaki aklımızı özellikle ve özellikle kuru tarımda dünya lideriyiz biz. Yani çok net söyleyeyim. Kuru tarımda bizim önümüze kimse geçemez. O şeyimizi, bilgimizi ve görgümüzü devam ettirseydik biz dünyaya hükmedebilirdik gıdada. Kurulan ülkenin temelleri zaten tarımla atılıyordu. Burada 8 tane evrak var hazırlamanız gereken ziraat odası için. Bunları yanınızda götürüyorsunuz. İşte nüfus cüzdan fotokopisi, tapu fotokopileri, araziniz kiralıksa tapu sözleşmenizi götürüyorsunuz. Hayvan sahipleri de ÇKS'ye girebilir. ÇKS dediğimiz şey çiftçi kayıt sistemi. Çiftçi misiniz değil misiniz oraya bakılıyor. Ondan sonra da yine muhtara gidiyorsunuz. Muhtardan hem siz gidiyorsunuz hem de hani hayvan sahibiyseniz gidiyorsunuz. Her ikisi de gidiyor. Üretici de. E-Devlet'ten ikametgahınızı alıyorsunuz. Mühür imzalı fotoğrafınızı koyuyorsunuz. Başvuru dilekçeniz. Ben çiftçiyim. Çiftçi olmak istiyorum. Çiftçiliğe şeyim var. Ondan sonra bilgi paylaşımla ilgili de bir size evrak imzalatıyorlar. Ondan sonra başvuru dilekçesini doldurdunuz. En son ondan sonra işlemleri şunu dolduruyorsunuz. Ziraat Odası kütüğünü dolduruyorsunuz. Burada ne kadar neyiniz varsa hepsini yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bunun imzalanması gereken kısım var. Muhtar buna imza atıyor azayla beraber. En iyi muhtar kimdir? Azasının yanında taşıyan muhtardır. O yüzden de siz muhtara gittiniz mi onun yanında azası var. O yüzden siz imzayı atıyorsunuz. Muhtar ve azalar da imzasını atıyor. İlçe tarıma bir ödemeniz gereken ufak bir meblağ var. Ziraat Odası'nın aidatları var. Oraya da bir ufak meblağ ödüyorsunuz. Ben 75 lira ödüyorum galiba. Yanlış hatırlayabilirim. Ve ondan sonra da zaten çıkıyorsunuz. Böylelikle çiftçi oluyorsunuz. 1 Eylül 31 Aralık arasında yapıyorsunuz bu işlemi.
Ondan gayrı çiftçi olamıyor musunuz? Olursunuz. Ama sizin tescillenmeniz o tarihlere denk geliyor.
Yeni alınca.
Yeni alınca tescille giriyorsunuz. Eski zeytinleriniz, yani yapmayı yenilediğiniz şimdi tam zamanı. E-Devletinize giriyorsunuz. Ben yeni çiftçi tekrar ediyorsunuz, basıyorsunuz. Onayınızı alıyorsunuz. 2025 bitti. 2026'nın çiftçi kayıt sistemi şu an açık. Üreticiyseniz, ÇKS'niz varsa oraya yapın. Ve siz üreticiyseniz bu sene size bir de tarım sayımına dahil oldunuz. Tarım sayımı yapıyorlar. Şimdi bu neden önemli? Benim kaç ağacım var, kaç kilo yağım var, ne ekipmanım var, bunların hepsini benden istiyor devlet. Bunu ben de isterim. Mesela şimdi bana sorduğunuzda benim zeytinliğim var, hangi gübreyi atacağım dediğinizde ben size ilk kaç ağacınız var diye soruyorum. Niye? Çünkü maliyetinizi hesaplamam lazım. 10 ağacınız varsa abi evdeki yemeği içmeyi kendin yap at derim. Dışarıdan gübre yapmanıza, organik tarım sertifikası almanıza, traktör almanıza gerek var mı 10 ağaç için? Ama 1000 ağaç için söyleyeceğimle 10.000 ağaç için söyleyeceğim aynı şeyler değil. O yüzden de ağaç sayınız, sizi desteklemeleriniz, ondan sonra size yapılacak olan imkanların hepsi devlet tarafından buna göre belirlenecek. Bu yüzden de tarım sayımı benim için de, politika üreten insanlar için de çok çok önemli. Müstahsil makbuzu üreticinin ürününü alırken kesilen faturaya denir. Üreticinin diğer kelime anlamı müstahsil zaten. Fabrikadan aldığınız zaman bunu bu makbuzla ilçe tarıma gidiyorsunuz. Her yıl ödenen üretici desteği faydalanabiliyorsunuz. Şimdi müstahsil makbuzunu ilçe tarıma götürüp desteklemeyi hak eden arkadaşların evrakları şeye asıldı. Listeye asıldı. Gidip oradan kontrol edebiliyorsunuz. İcmal listesi diyoruz ona. Diyorlar ki Mücahit senin 2 ton yağın varmış. 2 ton yağına biz şu kadar destekleme verdik. Bu desteklemeyi de şu gün yatıracağız diye söylüyorlar. Müstahsil makbuzunun içeriği bu. Yani bu faturada Maliye Bakanlığı tarafından onaylı. Siz bunu götürüyorsunuz ilçe tarıma. Aynı zamanda firmada bundan %4,5 stopaj vergisi ödüyor. Eğer bu firma borsaya kayıtlıysa %2,5'a düşüyor bu stopaj vergisi. Yani sen 180 liraya yağ sattığın zaman ben %4,5 buna vergi ödüyorum. Yani ben senden alır almaz zaten önce vergi biniyor, sonra benim karım biniyor. O yüzden de bu işin bir bedeli var. 180 liraya sattığınız yağı tüccar 200 liraya sattığı zaman benden 20 lira para kazandı demeyin.
Yani öyle bir rakam söz konusu değil. Bunun bir kısmı zaten otomatik olarak vergiye gidiyor. Sen posayla satıyorsun. En az %2, %3 posan var. Dinlenmiş dahi olsa. O yüzden de yağın içerisinde bu yağın maliyeti ona 200-210 liraya gelir. O yüzden de çıplak bir şekilde hesap yapmayı lütfen bırakın. Bu sektörde hep beraberiz. Sen 180'e vereceksin, tüccar 200'e verecek. O oradan sanayiciye geçecek. Sanayici bunu ambalajlayacak, nakliye yapacak, tüketiciye ulaştıracak. Bu aradaki farktaki artan nedenlerden hiçbirisi bizim kendi suçumuz değil. Bugün boş kamyon kaç paraya gelir gider? Buradan İstanbul'a boş kamyonu gönderseniz, hava taşıtsanız kaç paraya gider gelir? Bir kamyon 10 litre mazot yaktığını düşünün. En şey kamyon, az yakan kamyon. Buradan İstanbul 500 kilometre. 50 litre mazot yaktı. 50 de geldi 100 litre. Bak 100 litre mazotu var zaten bu adamın. He? Evet. Artı bunun yanında şoförün yevmiyesi var. En az 3000-4000 lira bu adama vereceksin. Elastiğin amortismanı var. Arabanın kaskosu var. Sigortası var. Otoban parası var. Hava taşısa bak, hava taşısa. Bırak zeytini, zeytinyağını geçtim. Bu taşımanın bir maliyeti var. Otoban fiyatlarını ben yapmadım. Buradan İstanbul'a gidişim, benim gidişim gelişim düzden arabayla, benim arabayla yaklaşık 5000 lira. Kamyonu siz hesaplayın. O yüzden de burada fiyatların artışındaki temel neden üreticiden kaynaklanmıyor. Arada halciler var, işte diğer yaş sebze meyvede halcilere girdiğinde işler değişiyor, rakamlar değişiyor. Bu yüzden de biz burada doğru bir iş yapmamız lazım. Kendi doğru finansmanı kimlerin ne şekilde paylaştığını biliyor olmamız lazım. O yüzden de tüccara veya sanayiciye çok laf etmeyin. İşin resmi boyutuna girdiğinizde satabiliyorsan kendin sat kardeşim. Ona 180'e vereceğine kendin 500 sat. Ona niye laf ediyorsun o zaman? Tut sat kardeşim, kimse senin elinden alıyor mu zeytinini? Zorla kafanıza mı silah dayıyorlar? Sat o zaman sen de. O yüzden de bu iş böyle olur. Yani ticarete girdiğinizde, işin vergilendirme ve yükümlülüklerine girdiğinizde şartlar değişiyor. O yüzden buna göre düşünün. Arkasından kimsenin laf etmeyin. 180 liraya sattıysanız paranızın da bereketini görün, hayrını görün, alın gidin. Arkasından vidi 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 ettiğinizde paranızın bereketi gider. Ben 180'e sattığımda o götürdü de 300'e sattı da o oradan para kazandı da ben kazanamadım da. Kazan.
Aldın mı kardeşim ben seninle? Sen 1000 liraya sat, değil mi? Madem sen bu kadar akıllısın benden, sat. Satamadığınız malı satmaya çalışıyorsunuz. Bir de onu bir sürü vıdı vıdı yapıyorsunuz. Bu yüzden bu teşkilat, yani müstahsil makbuzu ve sonrasındaki teşkilat aslında sizin yapamadığınız işi yapıyor. Bu yüzden de hep beraberiz bu gemide. Birbirimize çok laf etmemek lazım. Vakti geldi, geçen sene değil ondan önceki sene 330 liraya yağ satıldı. Piyasa değeri olması gereken 220 idi. Sen bu aradaki 110 lirayı müstahsil olarak sağda solda onunla bununla paylaştın mı? Gübreciyle, yok işte tüccarla, o sene tüccar para kazanamadı. Al kardeşim dedin mi? O yüzden hep böyle herkes birbirine laf etmesin. Daha iyi olur. Bir parakende işletmelerimiz var. Dükkan açmak isterseniz eğer. Önce belediyeye gidiyorsunuz. Daha doğrusu meslek odasına gidiyorsunuz. Meslek odasında gıda işletmesiyle ilgili bir sözleşmeniz var. Onu yapıyorsunuz. Sonra belediyeye gidiyorsunuz. Belediyeye ben dilekçe veriyorsunuz. Kapasite raporunuz vesaireniz. Orada mesela şeyler de söz konusu. Bazı binalarda yangın merdiveni çok şeyse, çok adam çalıştıracaksanız yangın merdiveni şart. Ondan sonra içeriye girdiğinizde işletmenin içerisinde işletmeyi şöyle bir kutu olarak düşünün. Giriş kapısından sonra bir kapı daha olması lazım. O yüzden öne bir tane daha kapı yapıyorsunuz. Tuvalet varsa, tuvalet buradaysa tuvaletin önüne, çıkış kapısına bir kapı daha yapıyorsunuz. Yani üretim merkezine direkt hiçbir kapıdan giriş yapılamıyor. O yüzden iki tane kapınız olması lazım. Yerler temizlenebilir malzemeden olur. Bunun adına epoksi diyebilirsiniz, fayans diyebilirsiniz, karodaşı diyebilirsiniz, helikopter şeyi diyebilirsiniz, betonu diyebilirsiniz. Beton değil de helikopter şeyi yapıyorlar ya, sıva. Ha, evet, helikopterle yapıyorlar ya da helikopterle yapılmış beton dersiniz. Duvarlar sizin aşağı yukarı çalışacağınız seviye, yani buradaki bidonlarınızın seviyesi veya işte lavabolarınızın seviyesi, muslukların seviyesine göre 1,5 metre kadar, bazen 2 metreye kadar isteyebilirler. 1,5 metreye kadar da temizlenebilir ve kir tutmayan bir malzeme istiyorlar. Fayans olabilir, epoksi olabilir, muşamba olabilir. Önemli olan temizlenip yıkanabilir ve şey olur. Ve buralarda yine fare istenmeyen ürünlerden bir tanesi bu bir. İki, pencereleriniz varsa, havalandırmalarınız varsa ince tül isteyeceğiz buralarda.
Her bir tarafında ince tül. Örneğin şu kapının altını ne yapacaksınız? Süngerleyeceksiniz. Bu pencerelerin hepsinde ızgara olacak. Dışarıdan içeriye sinek, böcek girişi söz konusu olmayacak. İster misiniz zeytininizin içinde bir tane örümcek olsun? Ben aldım bunu, götürdüm gittim eve. Baktım örümcek, kapağı da kapalı, hiç açmadım. Şirengi de üstünde. Fotoğrafını çektim, bakanlığa gönderdim de siz ceza yersiniz. Örümcek oraya gelir mi? Gelir, hayvanın işi o zaten. Yani gelmeme diye bir şey söz konusu değil. Yazık, su içmeye gelmiştir. Onun da zeytin hakkıdır. Sinek düşebilir. Bakın kıldan bahsetmiyorum. Kıl zaten şeyle, sizinle beraber. O sizin teknik hatanız. O hijyen sanitasyon dersinde ekstra öğreneceği şeyler. O yüzden de buralardaki tüm girişlerin tamamını. Giderler. Eğer bina çok eskiyse check valve yoktur giderlerinizde. O ne demek? Suyun azaldığı zamanlarda lağım farelerinin check valve'siz sistemde kanalizasyondan gelmesi demek. Hani bu başka bir şey. Eski evlerde böyle bir şey söz konusu. Eski binalarda veya check valve sistemi bozuk binalarda. Bunu öğrenme şansınız var mı? Fare geldi gelene kadar öğrenme şansınız yok. Bu arada salamura yaptığınızda da, sofralık zeytin yağ da yaptığınızda da bizim koku fareyi cezbeder. O yüzden de zaten check valve sisteminizin çalışıp hiçbir yerden giriş yok ama lavabolardan geldiğini çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Özellikle tuvaletlerden. O yüzden oralarda yine ister istemez kapakları takmanızda yarar var. Buralara paspas atıyorsunuz. İşçilerinize mutlaka gidin Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerinden hijyen ve sanitasyon eğitimi aldırın. İnsanlar tuvaletten sonra ellerini yıkamayı unutabiliyorlar. Belli bir yaşta da belli bir kıvamda olsa da bunu unutabiliyorlar. Bunun mesleğinin öğretmen olması veya çiftçi olmasına gerek yok. İnsanlar unutabiliyorlar. Ben sizin olsam her 6 ayda bir bu elemanlara hijyen eğitimi aldırırım. Eller nasıl yıkanır, yüz nasıl yıkanır, kıyafetleri ne giyeceksiniz? Aksi takdirde çıkabilecek en ufak bir kıl sizi ciddi hasara uğratır. Manyağın biri aldı. Facebook'ta da 15.000 takipçisi var. Yapıştırıverdi. Ne yapacaksınız? Mücahit'ten şey aldım ben. Zeytinyağı aldım. İçinden kıl çıktı. Ne yapacaksınız? Yıllarca emek harcayıp yaptığınız işte Mücahit markası geçmiş olsun, patladı. O yüzden de bunlar hoş şeyler değil. Buna dikkat edin. Yani tek söyleyeceğim şey. Öğrenin. Daha ileride başka şeylerim de var. Söyleyeceğim başka şeyler de var. Onların fotoğrafları da var. Göreceğiniz zaten. Sonra zaten iş yeri ruhsatı veriliyor. Genelde bu iş bugün sabah başladığınızda ilçe tarımda öğleyin alırsınız.
Belediyeden tanıdığınıza bağlı, meclise bağlı birazcık. Yani orada biraz o 15 günü bulabilir bu işlemler. Ondan sonra da onayları aldıktan sonra da sistem çalışmaya başlıyor.